Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Süperlig futbol oyunu oynayacağız aşağıya videoyu geçmeden önce alttan like atmayı, abone olmayı ve yani tuşu açmayı unutmayın, yorum yazmayı unutmayın. Hadi şimdi videomuza geçelim arkadaşlar. Biz Fenerbahçe olarak başlıyoruz. Biliyorsunuz ki arkadaşlar futbol oyunu Alanya ile yapacakmışız. Tamam. Maç oyunu biliyorsunuz. Ben bunu oynamıştım bir kere. Tamam, ilk golümüzü attık beleşe. Hadi. Şunu da atacağız bak. Al. Adam işlemiyor. Hadi. Oo, attık. Evet. Like atmayı, abone olmayı falan unutmayın. Zil tuşunu da açın. Haberdar olmamı istiyorsanız. Şimdi şöyle şöyle şimdi. Böyle böyle. Oo tamam. Evet. Hayır. 4-1. Ben yeniyorum. Şu kendi Crush'ın reklamlarından sıkıldım ya. Neyse bekleyelim artık. Yapacak bir şey yok. Bu reklamları şey kaldıracağım ya. Oyuna bile giremiyorsunuz yani. Abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Yorum da yazın. Çok iyi. Avcı. Çok iyi gol attım. Çok iyi gol attım. Çok iyi gol attım. Evet. Harika bir gol daha. Fenerbahçe'den akıl almaz bir goller. Çok fena oynuyorum. Bu ne? 7-1. 8-1 yaptık durumunu.
9-1. 10'a 1 yapar mıyız be? Hadi yapalım. Ya. Neyse. Dediğim gibi oyun güzel. Alanya'yı yendik abi. Düş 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 düş. Düş. Şimdi bakalım kim de yapacakmışız. Gideceğiz. Alanya basitti ya. Adam bir gol attı. Çok fena gitmiş. Başakşehir. Tamam, Başakşehir'e yenelim de. Başakşehir'le oynayacağız. Hadi bakalım gel. Bakalım kim daha iyiymiş. Kaliteli takımız biz. Başakşehir sen bence gelme. Ben seni tokatlarım. Üstüme üstüme gelme bak. Vallahi tokatlarım seni. Adam beni dinlemiyor ki. Bak tokatladık. Bir gol attık bile. O da bizi tokatlayabilir. Arkadaşlar Başakşehir zor geldi biraz. Yani adama atamıyoruz. Al. Al. Pam pam pam. Pa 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 pa. Pa işte bu. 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 Arkadaşlar bu kanalda devam edeyim mi? Yoksa yeni bir kanal oluşturayım mı? Ya da gerek yok ya. Bu kanalda ben çekeyim. Sizin için. Of. Çok zor. Ha. Hayır. Hayır bu olmaz ya. Bu olmaz olmaz. Olmaz ki. Olmaz ki. Olmaz ki. Evet. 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 Çok zorlaştı. Abi artık. Ya. 3-1. Hadi. Hadi işte bu, işte bu. İşte bu. 4-1. Tamam sen de bunu da 4-1 yendik. Adamlar bana karşı bir gol atıyor.
Bu ne reklamı ya? Kendi Clash'e. Saçmaladım. Tamam. <clears throat> Beşiktaş. Tamam. Beşiktaş'ı ben yenerim. Kaç sıfır yenmiş? 6-0 yenmiş Konya'yı. Buna yenilebiliriz Beşiktaş'a. %100 yeneceğiz abi bu adama biz. Adama bak, kurtarıyor bütün toplarını. Topları kurtarıyor. Top kurtardı. Tamam. Güzel. Tamam. Nerede atacak diye bekliyor. Tut. Tut. Yes. 1-0. Hadi bakayım. Ne yapacağım Beşiktaş? Ne yapacağım Beşiktaş? Beşiktaş ne yapacaksın acaba? Ne yapacağım Beşiktaş? Evet. İlk yarı bitti. İkinci yarıya geçeceğiz. Evet arkadaşlar. İkinci yarıya gidiyoruz. Kylian Mbappe. Hadi. Atacağım sana da. Sana da atacağım abi. Göreceğim. Al, al. Abi Beşiktaş'ı biz yeniyoruz ya. Artık seneye şampiyon olamazdım. Evet. Çok iyi. Çok iyi. Çok iyi. Çok iyi. Ah. Neyse 5-0 yendim. O kadar büyük bir başarı. Şimdi Ankara Gücü 9-2 yenmiş Karagümrük. Fatih Karagümrük.
Ne oğlum, Goat Simülatörü ne yapayım ben? Ben keçi miyim? Yani. Keçi miyiz de biz oynuyoruz? Gerçi keçi olsaydım gene anlamazdım ki. Tamam at. Ha birazcık zorla ya. Bu ne? Adama bakın. Gerçi adam zorluyor da. Al attık. Beleşe. Gol attık abi. <laughs> Tamam. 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 Sakin ol oğlum, sakin ol. Sakin ol. Bu ne ya? Bu maçtan ben ne anladım? Adam hiçbir şey yapmıyor ki. Evet. Gol attık 3-0. 3-0. İngiltere vs Almanya bu da. Neyse boşver. Evet, bu golü de attık. 4-0 oldu. Evet. Çok iyi olacak ya. Çok iyi olacak. Ah. Ah. Evet, işte bu. Bunu da attık. 5-0 yaptık. Hadi. Hadi. Evet. Hayır, no. İşte bu 6-0 olmuş oldu. Bu turdan sonra bitireceğim arkadaşlar videoyu. Videomuz bu kadar. Çok uzun olmayacak. Yani merak etmeyin. Al. Evet. Evet. Yendik. Yendik abi. Fenerbahçe şampiyon. Neyse arkadaşlar. Kendinize bakın. Sağdan soldan iki tane çıkan videoyu izlemeyi unutmayın. Like atmayı unutmayın. Abone olmayı unutmayın. Zil tuşunu açmayı unutmayın. Yorum yazmayı unutmayın. Görüşürüz ve bay bay.